Merhaba üç A sınıfı. Bugün sizlerle eylem konusunu işleyeceğiz. Varlıkların yaptıkları iş, oluş ve hareketleri bildiren kelimelere eylem diyorum. Parantez içerisinde bir diğer adı fiil. Her cümlede eylem mutlaka bulunmalı. Bir cümleyi cümle yapan şey eylemdir. Alt kısma geçtiğimde örnekler var. Birinci örneğe baktığımda İhsan pasta yiyor. Burada yemek bir hareket bildirdiği için eylemdir. Çocuklar oyun oynuyorlar da yine oynamak eylemdir. Buse şiir okuyor. Hareket bildirdiği için eylemdir. Kuşlar uçuyor diyor. Yine eylem. Öğretmen fıkra anlatıyor. Eylemdir. Bir diğer kağıda geçtiğimde fiillerde kök. Fiillerin sonundaki tüm ekler atıldıktan sonra geriye kalan bölüm köktür. Örneğe baktığımızda eylem aldım. Eylemin kökünü sorunca eklerini atıyorum. Al kelimesi eylemin kökü oluyor. Bakıyoruz'a baktım. Eylemin kökü bak. Gitti. T'yi attığımda git eylemin kökü oluyor. Yine kuruttum. Kurut eylemin kökü oluyor. Yan kısımdaki örnekte de aynı şekilde gördüler. Görmek eylemin kökü. Vereceksin. Ver eylemin kökü. Okudu. Oku eylemin kökü. Etkinlik birde iş, oluş ve hareket bildiren kelimeleri işaretleyiniz diyor. Şeker kelimesi eylem mi? Hayır. O zaman işaretlemiyorum. Altına geldim. Mor kelimesi bir renktir. Eylem değil. Ali bir isimdir. Güneş de aynı şekilde isimdir. Kedi de bir hayvan ismidir. Eylem değil ama gel kelimesi hareket bildirdiği için eylemdir. Deniz kelimesi değil. Kitap yine bir isimdir. Yıldız isimdir. Uçtu eylemdir. İçtim eylemdir. Baktım eylem. Masa isimdir. Silgi isimdir. Şişe isimdir. Göl isimdir. Uyudu yine Bir hareket bildirdiği için eylemdir. Fırçaladı, eylemdir. Baktı, eylem. Yan kısma geçtiğimde sarı isimdir. Yuvarlak isimdir. Gitti eylemdir. Kuş bir hayvan ismidir. Boyadı eylemdir. Yine etkinlik ikiye baktığımda aşağıda verilen cümlelere örnekteki gibi iş, oluş ve hareket bildiren kelimeler yazalım diyor. Birinci örnekte sofraya elimi yıkamadan oturmam. Her sabah dişlerimi fırçalarım. Eve gidince ödevlerimi yaptım. Annem kahvaltıda yumurta kaynattı. Öğretmenim babamla konuştu. Üç saattir seni arıyorum. Ağacın yaprakları sallanıyor. Okulumuzun camlarını temizlediler. Gördüğünüz gibi cümleleri eylemlerle birlikte tamamladım. Etkinlik üçte verilen eylemlerin zıt anlamlarını bulalım diyor. Ağlamak zıttı gülmek, çekmek zıttı itmek, inmek zıttı çıkmak, gitmek zıttı gelmek, başlamak, bitmek, küsmek, barışmak, açmak, kapatmak. Yine yan kısımda zıt anlamlarını bulacağız. Kaybetmek. Kalem kutumu kaybettim, kalem kutumu buldum deriz. Almak, zıttı vermek. Yine konuşmak, zıttı susmak. Doldurmak, zıttı boşaltmak. Bağlamak, zıttı çözmek. Yaklaşmak, zıttı uzaklaşmak. Sormak, zıttı cevaplamak. Etkinlik dörtte her sırada verilen kelimelerden eylemleri bulalım, boyayalım. Bulduğumuz kelimeyi örnekteki gibi cümle içinde kullanalım diyor. Yan kısma baktığımda beş, çanta ve uçuyor kelimeleri var. Uçuyor kelimesi eylemdir. Şimdi cümle oluşturursam kuşlar Uçuyor. Yüzdü, oyun, saat var. Yüzdü kelimesi eylemdir. Ne diyeceğim? Sinem havuzda yüzdü. Yine tarak, ara, fırça. Ara kelimesi eylemdir. Ne dedim? Timur beni ara. Silgi kaçtı, defter. Kaçtı kelimesi eylemdir. Arda okuldan kaçtı. Taze kitap uyudu. Uyudu kelimesi eylemdir. Nilda erkenden uyudu. Elbise iyi okudu. Okudu eylemdir. Mert kitap okudu. Çok gitti ev. Gitti kelimesi eylemdir. Lina eve gitti. Gece yağmur sustu. Sustu kelimesi eylemdir. Doruk öğretmeni uyarınca sustu. Aldı gazete sabah. Aldı kelimesi eylemdir. Mehmet gazete aldı. Etkinlik beşte mastar ekini işleyeceğiz. Eylemlerin mastar eki almış durumu, e, durumu eylemdir diyorum. Makmek eki bir kelimenin eylem olup olmadığını anlamamıza yarar. Eki getirdiğimizde kelime anlamlıysa eylemdir. Anlamsızsa eylem değildir. Peki.
Temizledim. Temizlemek. Kelime anlamlı. O zaman eylem. Koştuk. Ne yaptım? Gelen eki attım. Koşmak. Kelime anlamlı eylemdir. Deniz. Denizmek. Anlamlı oldu mu? Hayır. O zaman anlamsız diyorum ve eylem değildir. Bulutmak. Yine kelime anlamsız. Eylem değildir. Görmek. Oldu. Kelime anlamlı. O zaman eylemdir. Balonmak. Yine olmadı. Kelime anlamsız. Eylem değildir diyorum. Bir etkinliğim var. Aşağıdaki eylemlerin kökünü ve mastarlarını örnekteki gibi karşılığına yazalım diyor. Koşuyor. Eylemin kökü. Koştur. Mastar ekini eklersem koşmak. Yazacak. Eylemin kökü yaz. Mastar ekini eklersem yazmak. Yapıyor. Eylemin kökü yap. Mastar ekini eklersem yapmak olur. Duydum. Duy eylemin köküdür. Duymak mastar eki eklenmiş halidir. Kon. Eylemin kökü kon. Konmak mastar eki eklenmiş halidir. Konuşuyor. Konuş eylemin kökü. Konuşmak mastar eki eklenmiş halidir. Uyuyorum'a gelince uyu eylemin kökü. Uyumak mastar eki eklenmiş halidir. Bekle eylemin kökü. Beklemek mastar eki eklenmiş halidir. Eylemlerin olumsuzuna gelirsem, verilen bir eylemi olumsuz yaparken mame olumsuzluk ekini kullanıyoruz. Etkinlik altıda aşağıda iş, oluş, hareket bildiren kelimeleri örnekteki gibi olumsuz yapalım. Yapacağım, yapmayacağım. Aldım, Almadım. Güleceğim, gülmeyeceğim. Gördüm, görmedim. Gelecek, gelmeyecek. Söyledim, söylemedim. Aradım, aramadım. Koşuyor, koşmadı. Koşmuyor. Evet. Eylemde zamana gelirsek, eylemde üç tane zaman var. Bir, geçmiş zaman. İki, şimdiki zaman. Üç ise gelecek zaman. Geçmiş zamanı incelediğimizde eylemin söz söylenmeden önce yapıldığını bildiren zamandır. Di, miş ekleri getirilerek yapılır. Ne diyor burada? Yemek yedim. Öncesinde yapılan bir iş bahsediliyor. Şimdiki zamana gelirsem, eylemin hala yapılmakta olduğunu bildiren zamandır. Yor eki getirilerek yapılır. Yemek yiyorum. Gelecek zamana gelirsek eğer, eylemin daha önce yapılmadığını, gelecekte yapılacağını bildiren zamandır. Acak, ecek ekleri getirilerek yapılır. Yemek yiyeceğim. Örneğe baktığımızda tatile gideceğiz. Sonradan yapılacak bir iş bahsediliyor. Gelecek zamandır diyorum. Ödevimi yapıyorum. Şimdiki zamandan bahsediyor. Baban yarın okula gidecek. Gidecek dediğinde gelecek zamandan bahsediliyor. Ufuk da onlarla gitmiş. Geçmiş zamandan bahsediyor. Etkinlik yediye baktığımda aşağıdaki iş, oluş, hareket bildiren kelimeleri örnekteki gibi yazalım. Oyna, oynamış, şimdiki zamana geldiğinde oynuyor. Gelecek zamanda oynayacak. Peki sev, sevdi diyorum geçmiş zamanda. Şimdiki zamana çevirirsem seviyor. Gelecek zamanda sevecek diyorum. Buraya geldiğimde yap. Eylemimiz yap. Yaptı. Geçmiş zamanda yapıyor. Şimdiki zamanda yine yapacak.
Gelecek zamanda. Gitmiş. Şimdi geçmiş zamanda. Gidiyor. Şimdiki zamanda. Gidecek. Gelecek zamanda. Evet çocuklar. Bir diğer kelimemize baktığımızda oku. Geçmiş zamanda okudu. Şimdiki zamanda okuyor. Gelecek zamanda okuyacak. Al kelimesine baktığımızda almış. Geçmiş zamanda, şimdiki zamanda alıyor. Gelecek zamanda alacak. Temizle. Temizledi. Geçmiş zamanda, şimdiki zamanda temizliyor. Gelecek zamanda temizleyecek. Anlat. Anlatmış. Geçmiş zamanda, şimdiki zamanda anlatıyor. Yine gelecek zamanda anlatacak. Etkinlik yediyi de yaptık. Etkinlik sekize geldiğimizde cümlelere göre işaretlememizi yapacağız. Önce cümlem olumlu mu, olumsuz mu onu bulacağım. Sonra hangi zamana ait onu yapacağım. Rüzgar çamaşırları kuruttu. Olumlu. Peki kuruttu geçmiş zamana ait olduğu için geçmiş zamanı yazıyorum. Babam henüz dönmedi. Dönmedi, mame olumsuzluk eki var. O zaman olumsuz. Dönmediği ben olumluya çevireceğim. Hangi zamanda olduğunu göreceğim. Ne yapıyorum? Döndü dersem eğer o zaman geçmiş zamandan bahsediyorum. Teyzem bana kazak örmüş. Olumlu. Örmüş dediği için de geçmiş zaman diye yazıyorum. Kardeşim hiç ağlamadı. Mame olumsuzluk eki var. Olumluya çeviriyorum. Ağladı. O zaman geçmiş zamandan yine bahsediliyor. Kerem sayı sayıyor. Olumlu. Yor eki aldığı için şimdiki zaman diyorum.
İnekten süt sağacak. Yine olumlu. Sağacak, acak, ecek eklerini aldığı için gelecek zaman diyorum. Ben hiç fil görmedim. Mame olumsuzluk eki var. Olumsuz diyorum. Gördüm diye düşünüyorum. Ben fil gördüm. O zaman geçmiş zamandan bahsediyor. Şarkıları güzel söyledin. Olumlu. Söyledin dediği için yine d diye geçmiş zaman eki. Annem evi temizliyor. Olumlu. Yor eki aldığı için şimdiki zamandan bahsediyor diyorum. Etkinlik dokuza baktığımızda aşağıda verilen eylemleri olumlu ya da olumsuz oluşlarına göre eşleştirelim diyor. İlk temizliyor'dan başlıyorum. Temizliyor. Mame olumsuzluk ekini almamış. Olumlu diye işaretliyorum. Kesti. Yine olumlu. Görüyor. Olumlu. Yüzmedi. Yüzmedi. Mame olumsuzluk ekini almış. Olumsuz diye işaretliyorum. Söylememiş. Olumsuz. Yıkadı. Olumlu. Yapmadı. Olumsuz. Silmedi. Olumsuz. Üzmüş. Yapıcı olumlu. Bakmadı. Olumsuz. Sayar. Olumlu. Eylemde kişiye gelirsek eğer, eylemin bildirdiği işi, oluşu ya da hareketi yapan varlık eylemin kişisidir. Eyleme kim ya da kimler soruları sorularak bulunur. Çok çalışıyorsun diyor. Çalışan kim? Çok çalışıyorsun. Gizli bir özne var burada. Sen diye yazıyorum. O çay içiyor. İçen kim? O. O zaman eylemde işi yapan o. Sinemaya gidiyoruz.
Giden kimler? Biz sinemaya gidiyoruz. Bizi unuttunuz. Unutan kim? Siz bizi unuttunuz. Alışveriş yapıyorlar. Yapan kim? Onlar alışveriş yapıyor diyorum. Çocuklar, eylemler konumuz buraya kadar. Sizler de defterlerinize yazdığımız bu etkinlikleri tekrar ederek yazmanız rica olunur.